Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bugün gelen bir etkinlikle sizlerle beraber tamamlamaya çalışacağız. Oynayacağız, parçalayacağız. Şu yeni gelmiş bakın. Fantasy of the Thousand Gateways diye. Gün sayısı olarak da 6 günü var. Burada diyor ki New Weekly Combat Challenge diyor. Yani haftalık bu resetlenip resetlenip duracakmış. O yüzden de birazcık aceleye getirmek istedim. Aceleden kastım hızlıca bir şekilde sizlerle beraber yapmak istiyorum bunu. Ben daha hiç bakmadım. Hep beraber öğreneceğim. Ben de daha doğrusu sizlerle beraber öğreneceğim. Bir de bunun yanında normalde ben şu etkinliği yapacaktım. Ama tabii bunun çok fazla acelesi yok. 27 günü var. 27 günü var. Hani belki yarın ondan sonraki falan hallederiz diye düşünüyorum. O yüzden bunu bir sonraki videoya saklamak istiyorum. Bugün bu sizlerle beraber bunu tamamlayacağız. Bunun dışında arkadaşlar yorumlarda gördüğüm bir arkadaş hani Carlotta'nın build'i mi diyeyim size, hani statları nasıl şekilde bana bir soru sormuş. Statların bu şekilde 74 rate var, 88'de crit damage var. Enerji yükleme biraz düşük ama yani Sanhua bir de üstüne Showkeeper'la beraber yani idare edebiliyor o konuda. Atak 2200, yani 2000'in üstünde olması benim çok hoşuma gitti yani gayet de güzel oldu. Daha da arttırılabilir mi? Neden olması? Güzel statlı ekolar gelseydi arttırabilirdim. Bu arada Phoebe'yi daha göstermeyeceğim. Phoebe'de çünkü dün o kadar kötü eko şansım gitti ki yani ekoların hepsi çer çöpe gitti. O yüzden şimdi de şu anlık dursun istiyorum. Daha da bakın ekolar geldikten sonra kastıktan sonra falan onunla alakalı bir video çekeceğim, sizlerle göstereceğim diyelim. Şimdi hadi bakalım etkinliğe şöyle güzelce bir gitmeden önce bak şu tam Carlotta kafasının üstündeki şeyi görüyor musunuz? Heykeli mi diyeyim artık size. Orası açıldı. Eskiden hatırlarsınız böyle kanatları kapalıydı. Şimdi bu yeni gelen 2.1 yamasıyla beraber böyle kanatları falan açılmaya başladı. Çok efsane duruyor. Bakın ta şu en yukarıda şey falan var, böyle hortumlu bir yer. Büyük ihtimalle var ya biz oraya falan gideceğiz de. Hadi bakalım. Nasıl olacak o iş çok merak ediyorum yani. Biz fena bir şeyler göreceğiz bu oyunda yani hissediyorum. Şöyle diğer ilerleyen zamanlardaki yamalarda. Şimdi artık çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Tamam mı? Gel gidelim şuradaki etkinliğe. Hadi bakalım. Ne diyorsun? Ha, şuradaki görevle beraber mi gideceğiz? Baba direkt tamam. Hiç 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 yapmayacağım abi. Hiç hiç hiç. Şuradan ben direkt şuradan ben yukarı çıksam. Aynen bu şekilde ben uçarak gitsem. Tatlı tatlı güzel olur aslında. Bayağı da rahat edeceğimi düşünüyorum. Derken ne oluyor lan? Hayır ya ya. Ya nefret ediyorum senden ya. Bir sal beni ya. Şu artık Carlotta'nın hikaye görevini yapmadığım için oluyor bu. Daha doğrusu başlayıp da yarıda kaldı mı diyeyim sizlere. Böyle başında kaldım. O çok kötü oldu ya. Girişmeye niyetim yoktu normalde. Etrafta gezinirken bir anda göreve denk geldim ya. Aha bir şeyler dönüyor. Evet duyuyorum da seni, sen kimsin? Ya bak şu skip olayı.
Gerçekten muhteşem bir şey ya. Ya bak o Gacha'nın %90'ında var bu. Ya neden getirmiyorsun? Hoyo mu diyeyim artık? Honkai Star Rail tekrardan başladık ya. Uzun bir aradan sonra 2 ay ara verme süreci mi olduydu işte. Başladık falan. Ulan hiç çekilmiyor ya. Gerçekten hiç çekilmiyor. Bu ne lan? Ha, Encore'un şeyine benziyor. Encore değil mi lan bu? Şüpheli bir Encore görüyorum etrafta. Ne oluyor? Sanırım görevi yaptın diyor. Aynen, sanırım görevi yaptığım için bu kadarcık mıydı görev? İyi. Bir de 20 astrite falan verdi la. <laughs> İşin şakası, gittim konuştum. 20 astrite verdi derken ne oluyor amına? Hadi canım. Yok ya, bu bizi kandırıyor ya. Ya öf. Olduğun yerde kal ya. Bu nasıl bir şey ya böyle? Ne? Orada bir şey gösteriyordu. Kapalı açık maçık durumu gösteriyordu. Onu o keşke okusaydım ya. Haftalık görevden ben neyi yapmış olabilirim ki? Overload class enemy 5 times. Ha. Neyse gel. Bir gelelim bakalım neymiş bu. 6 gün aynen yenilenecek. Ve bununla beraber biliyorsunuz bu tower meselesinin süresi uzadı. Artık hani her 2 haftada bir yeniliyordu ya, artık 3 haftada bir yenilenecek. Ama ona rağmen bu yeni gelen etkinliklerle beraber falan bizim aylık alacağımız Astrite pul sayısı diyelim çok çok daha arttı. Kaçta kaç oldu emin değilim ama bayağı bir artış oldu. Şimdi bu ne? Bu ne lan? Ne cost to claimer var? Ay ne diyorsun sen ya? Ya inanamıyorum sana ya. Niye küp harcattırıyorsun bana? Lanet olsun adamım. Ah. Ah. Ama güzel şeyler veriyormuş da. Bu neymiş? Random Echo item'ı diyor. Yani çok da önemli değil. Bu seferlik hani bir almak için video içerisinde bakmak için şey yapabilirim. Efekt diyor. 8 Resonators. Phoebe, Jinhsi, Shorekeeper and Verina used to point bonusu kazanıyormuş. Aa. Bu da birazcık şeye dayalı olacak o zaman ya. Baksana. Spectre Spectre falan diyor. Ya hadi ya. Bu da biraz power creep işine dönmesin ya. Gel girelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Öğrenelim, görelim istiyorum. Nedirsin sen?
Ne olduğunu dair bir fikrim yok şu anda. Time Rider alabilir miyim ben? Time Rider sanki Thunderstorm çok da önemli değil gibi. Şu an için. Ben boşa attım Forte'yi ya. Attack mode increase, damage, heavy attack, basic attack, attack direkt artsın ya. Aha, deathmatch'a mı giriyoruz? Hadi bakayım. Lanet olsun adamım. O ne lan? Canım azalıyor lan benim durduk yere. Vursun vursun, sorun yok. Oğlum ben orada dodge'a bastım ama ya oyun ya. Vur ağzının ortasına Jinhsi. 155. Bir de şunu da vur sen. Güzel, eline sağlık. Bunu kullanayım da biraz hepsine can basayım. Tamam, olabilir. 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 Yok, direkt atağım artsın benim. Hanzoluk yapalım direkt. Şuna girmek istiyorum. İyi gidiyoruz ya. Evet artsın. Daha fazla vurmak istiyorum aynen. Burada da fight dönecektir büyük ihtimalle. Heavy attack. Burada HP'miz artabilir. HP de arttırabilirim de yok ya. Basic attack bence daha da başarılı olacaktır. Ama bunda mesela zaman sınırlaması yok. Yok, güzel ya.
Tamam, çok güzel. Lan bir E ile ulti atamadım ha. Atak speed'im artıyormuş. Defansı bayağı artıyormuş. Ben bunu alabilirim. Birazcık defans alabilirim. Benim için sıkıntı değil. Defans alsam kafi bana ya. Bence bunu alabilirim ya. Bu iyi gibi. O gene mi sen? İndir aşağı onu. Öldü değil mi? Fena hasar yedi ya. Bu ne? Lan bu seferlik bir dursun bakalım. Alalım bakalım be. Bundan veriyorsun, bundan veriyorsun. Ödüller iyi aslında baktığında ama şu random olması kötü olmuş ya. Gene şundan alayım mı lan? <laughs> Yok, farklı bir şeyler de almak istiyorum ama ben ya. Şu mesela Final Barrier falan alabilirim ya. Biraz değişiklik olsun ya. Ha, şunu koruma görevi de, öyle mi? Hadi gel bakalım. Nereden gelecekler? Oha, tiplere bak.
Ben şu anda neyden damage yediğime dair bir fikrim yok, biliyor musunuz? Tamam zaten hani benim o şeyi geçtim. Wave'lerden kurtulmayacakmışız. Hayatta mı kalmaya çalışacağız yine? Süre zarfında şeyi korumaya çalışacağız. Amacımız oydu zaten. Ve onu da tamamlamış olduk. Ben de zannediyorum ki gelen bütün hepsini temizleyeceğiz. Temizlemeye çalışıyorum lan. Daha da çok geliyorlar falan, böyle gıcık etti beni. Ne var başka? Ver hepsini ver ya. Artık karışık karışık alacağım ya. Struggle alı girebilirim. Struggle fena değil ya. Hiç bekletmeyeceğim. Direkt vurdum. O damage ne lan öyle? Gold Like Power. Ana durduk yere ey başarım aldık. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Ver bakalım. Risky Game. Risky Game'ı istemiyorum ya. Şu direkt şunu görür görmez kaçtım. Ne yapayım? Risk falan almak istemiyorum şu anda geçip yani. Oo. Evet biraz riskli oluyor ama yapacak bir şey yok. İyi rahattı. Aynen ver. Şu da iyiymiş. Aslında neyse ben gene atak alayım da birazcık daha vuralım. 1 milyona doğru gidelim ya. Atak önemli ya. Direkt hepsinin arasına elektriği çakayım ya ben.
Bildiğin şey gibi olmuş ya. Bu bizim klasik etkinliğimiz vardı ya. 10 haftalık olarak yenilenmiş şekilde geliyor. İyi, ver bakalım. Ver bakalım, ver bakalım. Allah yani şu anda geçip de hepsini alabilirim şimdi. Attack speed aslında iyidir ya. Alabilirim. Defans yerine Resonant Liberation Damage bonus iyi aslında. Defans da alabilirmişim gibi hissediyorum ya. Bilemedim. 45 defans. İyi gibi. Bundan alayım bir tane. Ah be, birazcık daha param olsaydı iyiydi. Neyse o zaman şunu direkt ben şunları alayım, öyle kaçayım o zaman. Gel. Ben yani tek yemeyiz diye düşünüyordum. İyi ki Carlotta ile girmemişim. Sonunda. Ben de zannediyorum ki biz fazla güçlüyüz. Baksana ölmüyor yani. 1 milyon vurdum. 1 milyon. Bu ne oluyor lan? Yatar mısın aşağı lütfen rica etsem? Ben cidden o kadar yavaşlamasına rağmen hani dodge'lamayıp ondan hasar yedim ya.
Artık öldürebilir miyiz? Güzel. Yani korktum. Yalan yok, korktum. Yok, ödül mödül almayacağım ya. Ödül o kadar önemli değil benim için. Direkt 6000 pointi kazandık. İyi, o zaman bu haftalık ben bütün şeyi yapmış mı oldum şimdi? Sanırım öyle. Aa, şaşırdım şu an ha. Ben daha farklı bir şey bekliyordum şu anda. 40. Yok 100. 160. Başka yok. 160. Az gibi ya. Ama 160. Yani biz bundan haftada 4 kere alacağımıza göre o zaman 640'a falan geliyor aylık. Ne az gibi. Gene gözüme az geldi. <laughs> Yalan yok yani. İyi, tatlı bir görevde. Yani böyle geçip de tertemiz temizlenebilecek pazartesi günü falan ya da ne bileyim son güne bırakmak pek iyi olmuyor bu tarz görevleri ya. Sonrasında yani insanın kafasını bulandırıyorlar çünkü. Ya böyle geçip de böyle hemen hızlıca bir şekilde temizleyip aradan çıkartacağımız görevlerden olabilir. Ama yani biz şimdilik bir şanslıydık bilmiyorum. Biraz sanki kolay geldi gözüme. Ulti atmayacağım. Ah be, şey de verebilirdin sen ya bana. Ah. Aa, o zaman biz bir de bunun, o güzel bak gördün mü? Burayı tamamlayıp da 4000 puan aldığın haftalık görev de eklemişler buraya. Nice. Daha hızlı bir şekilde o zaman biz bunu Pioneer Podcast'ı tamamlarız. Aha. <laughs> Harcadığım enerji küpünü geri aldım abi. <laughs> İyi, güzel oldu. Gel o zaman şey yapalım ya. Ben bir videoyu kapatmadan önce şurada sizlerle beraber bir şunu da bir keselim istiyorum. Belki videonun şansına bana güzel bir eko verirsin. Crit damage'li bir eko verirsin diye düşünüyorum. Değil mi? Neden olmasın? Ulan çok mu uzak kaldım? Ulti boşa gitti. Ama ben nasıl damage yedim la ondan? Benim anlamadığım olay o. Ben normalde ondan kaçtım diye bir de hatta üstüne orada efekt de girdi. Hani dodge attı da fıçık falan yapıyorsun ya. Yeme yani. Şu anda kafam karıştı. Neyse. Buradan gidelim de biz bir canımızı fulletelim.
Bu şeyde bayağı sıkıntıymış. Dot hasar gerçekten çok sıkıntı. Hani bize karşı böyle güzel hasarı var ama acaba düşmanlara karşı da hasarımız acaba böyle olacak mı? Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.